yirmi dokuz Mart iki Nisan tarihleri arasında Kütüphane Haftası ile ilgili okulumuzda bir kütüphane oluşturduk. Oluşturduğumuz bu kütüphane diğer kütüphanelerden farklı bir vizyon olsun diye Z Kütüphane adı altında bir kütüphane oluşturmaya çalıştık. İl Milli Eğitim Müdürlüğü okulumuzla beraber yapmış olduğu bir projede, Bin Okulum projesi bu projenin adı. Aynı zamanda Modern Evler Mahallesi Muhtarlığı ile beraber bir kampanya başlattık. Okulumuza bu kütüphaneye e, kitap hediye edebilmeleri konusunda, yardım edebilmeleri konusunda e, her şey için teşekkür ediyoruz. Z Kütüphane Yeni Kuşak Yeni Nesil Kütüphane adı altında Bin Okulum projesi altında Isparta'da dört tane okulda Z Kütüphane oluşturuldu. Bazı okullar güncelledi, bazı okullar yeniden yaptı. Ama e, amacımız bizim e, çocukların renkli renkli veya normal klasik dolaplardan hariç işte bizim buradaki gibi Word kitaplık, ne bileyim işte Satürn kitaplık, yaprak kitaplık, kitaplıkların isimleriyle beraber mesela S masa gibi değişiklikler oldu. Biz de onlara daha iyi hitap edelim, dikkatlerini daha iyi çekelim, daha çok okumalarını isteyelim, daha çok kütüphaneye gelmelerini isteyelim. Ama pandemi sürecinde mümkün olduğu kadar her masaya birer kişi veya ikişer kişi en fazla kurallara uyaraktan oturtmaya çalışıyoruz. Bizim öğrencilerimizin en çok istediği şeyler artık yeni nesil öğrencilerde rengarenk olması veya e, zemini bile farklı bir renk yaptık ve araştırdık. Kütüphanede gözü en az yoran renklerden bir tanesi fıstık yeşiliymiş. Biz de yeşil tarzına boyamaya çalıştık.
bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren Kütüphane Haftası kutlanmaya başladı. Bu yıl elli yedincisi düzenlenmektedir. Bu da yirmi dokuz Mart iki Nisan arasında. Biz de bu vesileyle okulumuza bir Z kütüphane kazandırmayı planladık ve, e, kazandırdık şu anda. Z kütüphane zenginleştirilmiş kütüphane. Kitapların haricinde aynı zamanda işte oyun alanlar, zeka oyunları da mevcut. Yani z-, zenginleştirilmişin amacı da bu zaten. Sadece kitap değil, oyun alanları da mevcut. Bu okulumuz Bin Okul projesi kapsamında Türkiye'de bin okul içerisinde bulunmaktadır. Bakanlığımızın ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün katkılarıyla okulumuza modern bir kütüphane kazandırdık. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Z kuşağı.